Akademik Kimya YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Finale hazırlık sorularımıza devam ediyoruz. Aşağıdaki reaksiyon için tabloyu kullanarak yirmi beş santigrat derece ve bir barda karbon tetraklorürün standart oluşum entalpisini belirleyin demiş. Tepkimeyi ve tepkimenin entalpi değerini vermiş. Tabloyu da kullanarak şimdi karbon tetraklorürün standart oluşum entalpisini hesaplayacağız. Şunu önce bir aşağıya alalım. Evet. Şimdi tepkime entalpisini yazarken delta H eşittir. Ürünler eksi girenler yapacağız. Ürünlerde karbon tetraklorür ve hidrojen klorür var. Tepkimemizin denk olup olmadığını mutlaka kontrol ediyoruz. Çünkü tepkime katsayılarımız önemli. Karbon tetraklorürün standart oluşum entalpisi artı dört çarpı diyeceğiz. Öndeki katsayıyı mutlaka yazıyoruz. Hidrojen klorürün standart oluşum entalpisi. Ürünleri yazdıktan sonra eksi girenler diyeceğiz. Şu şekilde. Girenlerde de delta H sıfır metan artı yine önünde dört katsayısı var. dört çarpı delta H sıfır klor diyeceğiz. Evet, ürünler eksi girenler yaptık. Tepkimemizin entalpi değeri zaten şu olarak verilmiş. Eksi üç yüz doksan yedi nokta üç eşittir. Karbon tetraklorürün entalpi değerini, standart oluşum entalpisini soruyor zaten. Onu aynen alalım. Hidrojen klorürün standart oluşum entalpisini tablodan bakacağız. Şu değer dört çarpı eksi doksan iki nokta otuz bir eksi metanın standart oluşum entalpisi de şurada. Onu da buradan alacağız. Eksi yetmiş dört nokta seksen bir artı dört çarpı elementlerin standart oluşum entalpileri sıfırdı. Oraya da sıfır alacağız. Buradan karbon tetraklorürün standart oluşum entalpisini eksi yüz iki nokta dokuz kilojül şeklinde hesaplarız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.